Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mustafa ve Emre arkadaşlarımla viskozite deneyi yapacağız. Haydi başlayalım. Malzemelerimizi tanıyalım. Burada suyumuz var. 3 tane bize pet şişe lazım. Aynı pet şişeden olması burada önemli. Burada zeytinyağımız var. Burada deterjanımız var. Ve 3 tane de demir bilyemiz var. Arkadaşlar, deneyin nasıl yapıldığına geçelim şimdi de. Bildiğiniz gibi 3 tane demir bilyemiz var. Bunlar özdeş bilyeler ve 3 tane pet şişemiz var. Bu demir bilyeleri sırayla bir deterjana atacağız. Sırayla da değil bu arada, aynı anda atacağız. Zeytinyağını içine atacağız. Suyun içine atacağız. Batma zamanlarını ölçeceğiz. Bunları da yavaş şekilde göstereceğiz size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 3 bilyemizi aynı anda suyun içine atacağız.
Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Deneyde de sonuç olarak gördüğünüz üzere deterjanda daha yavaş düştü. Çünkü viskozitesi daha yüksek, akmaya karşı gösterilen direnç. Daha sonrasında zeytinyağda, daha sonrasında suda çok hızlı düştü. Bugünlük deneyimiz bu kadardı. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki deneylerde görüşmek üzere.